Hemşire abla iyi günler. Ben bir hastanın durumunu öğrenecektim. İrfan Alkara.
Yakını mısınız?
Yakınıyım, şeyim olur, patronum.
Ailesi dışındakilere bilgi veremiyoruz.
Ama olmaz İrfan abi benim ekmek kapım, karım çocuğum, biz onun eline bakıyoruz lütfen.
Bir şey yapamam, kusura bakmayın.
Hayır yani iyileşmeyecekse ben yeni iş bakayım diye şey diyorum. Karım çocuğum hasta.
Beyefendi diyemem bir şey. Ne oldu beyefendi?
Lütfen.
Bekle bir bakayım ne yapabilirim.
Gir içeri, gir Sait görmesin.
Ne yapıyorsun ya? Bir daha böyle bir şey yapma, tamam mı? Yukarı çıkacaksın sandım.
Korktun mu çok?
E korktum herhalde.
Çok mu merak ettin?
Ya ben seninle ne yapacağım?
Ne istiyorsan buradayım işte.
İyi. Allah'tan Ecevit var da planlar işe yarıyor. Başını belaya sokup hapse girmeyeceksin. Her şey kuralına göre değil mi?
Çok iyi tanıyorsun değil mi Ecevit'i?
Ne demek bu şimdi?
Yok bir şey demek değil. Ben bir ortalığı çalışayım geleyim.
Almıyorlar odasına. Bilgi de vermiyorlar. Her yeri gezdim vallahi bir şey öğreneceğim diye.
Bir şey öğrendin mi?
Maalesef uyanmamış.
<sighs> Gitti falan.
Üzülmeyin. Neler gördük burada biz. Uyanır belki.
İnşallah, inşallah, inşallah. Hemşire abla. Bak benim istikbalim bu olaya bağlı. Ben sana telefon numaramı versem, sen uyanınca beni arar mısın?
Peki ararım. Tamam.
<laughs> Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Bir insan nereden bilir kim olduğunu? Nereden anlaşılır kim olduğu? Ettiği laflardan mı?
Ne haber lan? Vay, kahve araklamışsın. Güzel. Afyonumuz patlasın.
Gülüşünden mi?
Günaydın kardeşim. Annem poğaça gönderdi oğlum. Gel gel. Yumun lan. <laughs> Uyan. Biliyor musun?
Tavırlarından mı?
Geç kalmadım değil mi? Ben siz başlamadınız herhalde. Ne haber?
Peki biz bile bilmiyorsak kim olduğumuzu, o zaman ne olacak?
Ben kural severim. Bilmeyeniz varsa bir kısa özet geçeyim. Yeni gelenler için. Biz dört adamdan intikam almak istiyoruz. Özcan ki kendisi mefta oldu. İrfan, Sait ve Gazanfer.
Bir de cetvel al eline.
Bunu yaparken Sarı, bazı kurallara uyacağız. Kanun dışına çıkmak yok. Birbirimize yalan söylemek yok. Birbirimizden gizli bir iş yapmak yok. Biz bu adamları bugün ne suç işliyorlarsa bulacağız, o suçlardan içeri tıkacağız. Yol budur.
İrfan zaten hastanede. Ölecek mi kalacak mı belli değil.
Uyanırsa peşimize düşecek. O uyanmadan
Sait'i halletmek gerek.
Said'in kasası. Kaç yıldır ettiği işkencelerin kaydı var orada. Kasanın şifresi...
Peki bir şey soracağım aga. Biz bunu yaparsak bu Sait kaç yıl yatacak?
Kasanın şifresi bizde var.
Da kasa yok. Onu ne yapacağız? Hapishaneye mi gireceğiz yine?
Yani belki ben tekrar...
Oo yavaş, yavaş.
Biz girmeyeceğiz içeri. Kasayı dışarı çıkaracağız.
Uyanacak değil mi Hasan?
Herhalde. Takoz İrfan'ı. Bir kıytırık kazayla mı gidecek?
Kimler düştü peşine bugüne kadar da gitmedi.
Hafife aldılar. Kimi kimsesi yok arkasında sanıyorlar.
Akıllı bile değil. Takoz işte dediler.
Orada yanıldılar işte. Hem İrfan abimin içindeki o şey var ya, o yaşatır onu.
Ne o?
O böyle köpek balıklarında olur. Kan kokusu alır hani bunlar. Hani bir gidişleri vardır. Asırlardır o anı bekliyor gibi. Ya ama tek açlık değil yani. Anlıyor musun?
Hayvanın doğasında var. Öyle doğmuş o. Öyle aç, öyle kinli, öyle vahşi. Öyle...
İrfan?
Abi.
Ne oldu?
Oğlum bu adam iyi değil. Bugün yarın Allah yardım etsin. Bir hastaneye götürelim dedim. Eşyalarını hazırladım ben.
Damat. Hastaneye götüremeyiz.
Nasıl?
İrfan uyanınca ona telefon eden adam arayacak ilk. Bulursa konuşturur Hüseyin'i.
Ne diyorsun sen? Adam ölüyor oğlum.
Riske atamam damat.
Ecevit.
Atamam, anla ne olur. Yani çok başındayız daha yolun. Riske atamam. Yeni doktor çağıracağım. Ne yapabiliyorsam yapacağım. Ama buradan, yani buradan ayrılmasına izin veremem.
Nerede senin merhametin?
Deme öyle.
Şimdiden kaybettin daha. Böyle mi yetiştirdim ben seni? Hı? Bu musun artık? Böyle bir adam mı olacaksın? Baban gibi mi olacaksın Ecevit?
Asla. Asla babam gibi olmayacağım.
Unutma o zaman bu dediğini.
Bana bak. Senin sözün geçiyor mu bu hastanede?
Evet.
Hı. Yok artık insan evladı. Geçmiyor. Şimdi benimki geçiyor. Uyandığımı hiç kimse bilmeyecek. Tekrarla.
Uyandığınızı kimse bilmeyecek.
Aferin. Öteki doktorlar, hemşireler, hasta bakıcılar, temizlikçiler, kantindekiler, evdekiler. Hiç kimse. Şimdi git, haber sal hastanene. İrfan uyanmadı de. Ölecek de. Git. Dur orada. Kaç günde kaldırırsın beni ayağa?
Her şey yolunda giderse bir haftaya kadar.
2 gün. Ne yapacaksın, ne edeceksin? 2 günde kaldıracaksın beni ayağa. Çık.
Niye öyle dedin? Ne yapacaksın? Planın ne? İrfan. Bak çok yorma kendini, olur mu? Zaten daha yeni kalktın ayağa.
Hasan.
Efendim abi.
Karımla oğlumu getir bana.
İyisin değil mi İrfan?
Turp gibiyim. Gel la gel. Gel böyle. Hoppala. Ne ulan o surat? Babanı mı öldürdük oğlum?
Okulda diyorlar ki senin baban ölecek.
Ne değil la? Oğlum. Erkek adam senin baban. Öyle bir kazayla ölmez.
Ölmeyeceksin mi?
Ölmeyeceğim tabii lan. Sen benim oğlumsun. Erkek evladı. Her evlat gibi sen de babanın kopyası olacaksın. Dik duracaksın. Kimseye de bir şey demeyeceksin. Hı? Onlar sana bir daha da derse içinden güleceksin. Ha? Ne yapacaksın? İçinden güleceksin değil mi? Böyle mi lan? Böyle mi lan? Böyle mi lan? Ha? Böyle mi? Böyle mi? Güleceksin ha? Aslanım benim. Züleyha. Hadi şoför aşağıdadır. Götür yatır oğlum.
Tamam. Hadi oğlum.
Şşş. Konu komşuya da bir şey deme sakın. Şşş. Yarın sabah erkenden gelirsiniz. Gül biraz gül.
Abi bir şey demedin.
Ne diyeceğim?
Bu peşimizdeki adamlar
Ne olmuş onlara?
bir şey yapmayacak mıyız?
Fazla hafife aldık o insan evlatlarını. Biz önce bir toparlanacağız. Hiç kimseye duyurmadan bir çıkacağız buradan. Hiçbir şey yapmayacağız.
Peki.
Cebrail yapacak.
Cebrail. İyi. Bulsun yesin adamları yamyam. Gideyim söyleyeyim.
Hı hı. Cebrail öyle bir şey yapmayacak. Sadece polise ötecek olup biteni o kadar. Biz şimdi bekleyeceğiz. Sessiz. Derinde. Anladın? Ne oldu? Öyle yapmaz mı köpek balıkları?
Git dedi sana. Gidemedin ama değil mi? Evde duramıyorsun ki gitsen. Ben de. Züleyha abla. Bana kızıyorsun biliyorum. İstanbul'a geldiğinde evini açtın bana. Misafir ettin kaç zaman. Sonra kız tuttu diyorsun. Kocam aldı aşağılık.
Ölmüş babana saygımdan yaptım ne yaptıysam, konuşma benimle.
Ama ben kocanı almadım senin. Aşık oldum sadece. Gidemiyorum da. Senin gibiyim işte ben de bak. Sevdiğimden gidemiyorum. Aynıyız biz bak.
14 yıllık karısıyım ben İrfan'ın.
Kızıyorsun bana. Kız. Ne yapayım? Ben yine de çok mutluyum bu gece. İrfan uyandı ya. O bana yeter.
Uyanmış.
İrfan? Niye bana geldin? Karına gitseydin ya.
Olur. Gideriz.
Tamam tamam. De. Sonra hesaplaşacağız ama seninle.
Hastanım kızım, anlasana. Kafayı çarptık, idare edeceğin o kadar. Tabii ki sana geleceğiz.
Hele bir gelme.
Kokutma oraları, çıkacaksın sen.
Nereye?
Topla alemi benim mekana. Çıktığımı söyleme ama. Sürpriz. Bir hatırlatalım aleme. Takoz İrfan kimdi?
Tamam abi.
Ha. Cebrail.
Ha. Cebrail öttü abi polise her şeyi. Ya bu bizim arabaya ateş edenin de seni arayıp peşinde kim olduğunu biliyorum diyeni de zaten bulmuştur herhalde polis.
İyi, çık.
Ha Cebrail ne oldu? Ne bulmuş polis? Hüseyin Kıran. Hayır hayır tamam ben söylerim İrfan abiye. Tamam.
Hasan kardeş hayırdır, niye böyle giyindin? İrfan Hakk'ın rahmetine mi kavuştu yoksa?
Ben bir kaza geçirdim. Arkamdan ağlayanlarınız da olmuş. Zil takıp oynayanlarınız da. İşlerden uzak kaldım malum. Mallarım gümrükte takıldı kaldı. Ucuz pazardan çekmeye çalışanlarınız da olmuş. Yok, yapma diyenleriniz de. İkisine de eyvallah.
İrfan kardeş sen bizi yanlış anladın.
Doğrusunu yapın, yanlış anlamayayım. Şimdi gidip söyleyin insan evlatlarına. Tek cümle. Takoz İrfan geri döndü. Çık.
Abi sen gelmeden haber geldi diyemedim. Polis bulmuş senin adamı. Hüseyin Kıran diye bir herif.
Kimdi lan o?
Vallahi ben de bilemedim abi. Ha bir adam daha aramış. O da seninle görüşmek istiyormuş. Geçmişten bir mevzu dedi. Sait Karam.
Sait mi? Ne alaka ulan Sait? Geçmiş meçmiş ne oluyor lan?